Sayın seyirciler, Ankara'da Kuğulu Park'taki son durum bu şekilde. Çocuklar saatler 20'yi gösterene kadar ebeveynleriyle birlikte dışarıda olabilecekler, aileleriyle birlikte. Konuğumuz var. Koronavirüs tedbirleri kapsamında yaklaşık 3 aydır süren kısıtlamaların büyük kısmı sona erdi aslında. Şehirler arası seyahat kısıtlamaları kaldırıldı. Restoran ve kafeler yeniden açıldı. Peki biz bu duruma alıştık mı? Yeni normal hayat nasıl ilerliyor? KLİMİK Derneği Yönetim Kurulu üyesi Profesör Doktor Bülent Ertuğrul'la konuşacağız. Hocam merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz, sağ olunuz. Şimdi az önce de muhabir arkadaşımız söyledi. Üç önemli kural var. Mutlaka fiziksel mesafeye dikkat edeceğiz. Maske kullanımı mutlaka şart ve fiziksel temizlik önemli. Bugün tekrar bilim kurulu toplanacak ve toplandıktan sonra da bir açıklama bekliyoruz. Fakat biz bu yeni normal hayata girdik. Nasıl ilerliyor? Sizin gözlemleriniz nasıl bu yönde?
İşin gerçeği benim gözlemlerim çok olumlu değil şu 3 günlük süreç içerisinde. Aslında bu yeni normali insanlar sanki 11 Mart öncesi normal gibi algılamış gibi gözüküyor.
Yanlış mı anladık hocam acaba?
Biraz öyle gibi, evet.
İnsanlar yanlış mı anladı biraz?
Biraz öyle gibi, sanki 11 Mart'tan önceki normalimize dönmek gibi algılandı bu. Hani normal günlük yaşamın içerisine baktığımızda insanlar gene kalabalıklar içerisinde maske veya maskesiz bir biçimde veya maskeyi düzgün kullanmayacak şekilde dolaşıyorlar. Sosyal mesafe kuralları çoğu kez uygulanmıyor. Özellikle toplu taşıma araçlarında gerçekten durum biraz can sıkıcı. Kalabalık bir biçimde insanlar bir aradalar. Onu bırakın, Türkiye'nin çeşitli yerlerinden gelen haberler var. İşte taziye yemeği sonrasında bir kişi 30 kişiye bulaştırıyor. Başka bir yerde başka bir toplantı yapılıyor. Orada gene aynı şekilde birçok insana bulaştırıyor. Bugün biraz önce bir haber vardı. İstanbul'da test yaptırıp çıkıp Ege'de sahile gelen birisinin testi pozitif çıkıyor. İstanbul'da yaptırdığı test sonucu. Bu şu anlama geliyor. İstanbul'dan bu sefer sahillere doğru, insanların yazlıklarına doğru da hastalığın yayılması anlamına geliyor. Hep bunlar aslında bizim korktuğumuz şeylerdi. Yani umarım bu durum düzelir. Düzelmemesi durumunda ne yazık ki Haziran'ın ortasından itibaren tekrar olgu sayılarında artma görmemiz işten bile değil.
Yani bu şekilde gidersek Haziran'da tekrar tedbirler ortaya çıkabilir mi?
Evet. Zaten biliyorsunuz Sağlık Bakanı da aynı buna benzer bir açıklama yapmıştı. Yani haftalık izlemlerimizi yapacağız. Eğer çok da uyum sağlanmadığını görürsek kısıtlamalar tekrar başlar demişti. Yani aslında şunu söylemek gerekiyor. Şimdi yaklaşık 3 aylık dönem içerisinde veya 2,5 aylık dönem içerisinde hükümet, bakanlık, bilim kurulu birçok şeyi yaptı. Aynı zamanda hasta olan hastalar için de sağlık çalışanları ellerinden geleni yaptı. Ve olgu sayılarını belirli bir seviyenin altına düşürdük. Hastalığı, salgını en azından kontrol altına almayı başardık. Aslında bundan sonraki süreç tamamen vatandaşın sorumluluğunda. Yani Sağlık Bakanı ısrarla bunun üzerinde durdu. Yani bu ikinci aşamadaki en önemli görev vatandaştadır demişti, yurttaşlardadır demişti. Ve herkes dışarıda bu yeni normale göre davranmalı. Bir güvenlik çemberi oluşturmalı kendi çevresinde ve dışarı çıktığında mutlaka maskesini takmalı, sosyal mesafe kuralına uymalı ve hijyen kurallarına uymalı demişti. Ama bu 3 günlük süreçte biraz iç karartıcı görüntüler gördük ne yazık ki.
Evet. Peki madalyonun bir de şimdi diğer tarafına bakalım hocam. Uzmanlar koronavirüsle ilgili oluşturdukları 3 farklı senaryoda kurallara uyulması halinde virüsün kısa sürede kontrol altına alınacağını vurgulamıştı. Kurallara uyulmazsa eğer ölü sayısının artabileceğini biliyoruz. Zaten siz de söylediniz az önce. Mutlaka uyulması gereken kurallar var.
Evet.
Hatta bizim için bunlar canımız için altın kurallar niteliğinde. Peki koronavirüse karşı konulan kurallara uyulması halinde tehlike ne zaman bitecek?
Şimdi bunun içinde farklı farklı senaryolar var. Bildiğiniz gibi açıklanıyor. Şu anda dünyada salgın devam ediyor. Yani bizim ülke olarak kontrol altına almış olmamız da tam yeterli değil aslında. Evet, bizler kendimiz için bir güvenlik oluşturmuş olacağız. Ben geçenlerde de onu dile getirmiştim. Yani şu anda benim için en güvenli yer ülkemdir, en güvenli yer evimdir diye. Dünyada salgın devam ediyor. Dünyada salgının devam etmesi süresince biz gene risk altında olacağız ve dünyadaki salgın süresinin de 18 ay, 2 yıl gibi bir sürede ancak sönümleneceği konusunda görüşler var. Şu anda Latin Amerika gerçekten çok kötü durumda. Amerika Birleşik Devletleri çok kötü durumda. Bildiğiniz gibi İran bir gevşeme politikası yaptı ve çok da başarıyla sonuçlanmadı. Şimdi 3000'in üzerinde olgu açıklamaya başladı. Yani hani bizim ülkemizde biz bunu kontrol altına alırız, bunu başarırız. Yani bu yaptıklarımızı tekrarlarız veya başka şekillerde de başarırız ama dünyada salgının bitmemiş olması bizim açımızdan da sıkıntıyı devam ettirir. Önlemlerin tamamen ortadan kalkması sanırım bir 18 ay, 2 yıl, belki biraz daha uzun sürecek gibi duruyor.
Evet.
Tabii bununla birlikte herkes ikinci dalga olursa Türkiye ne yapacak sorusunu da gündeme geliyor. Biliyorsunuz Sahra hastaneleri açıldı. Var olan hastalar aslında tedavilerini artık bu hastanelerde de gerçekleştirecek. İstanbul için söylüyorum ve hastaneler normal seyrine dönecekler. Şimdi iki tabloyu da öğrenelim sizden. Koronavirüsün yayılmasında en iyi ve en kötü ihtimallerde neler olacaktır? Hem iyi konuşalım hem de kötüyü konuşalım hocam. Nasıl değerlendirirsiniz? İkinci dalgayı da öngörüyor musunuz siz mesela?
Dünyadaki durum bu şekilde devam ederse, Türkiye açısından bakarsak eğer yurt dışı bağlantılarımız kontrolsüz olmaya başlarsa Türkiye'de de ne yazık ki ikinci dalga olabilir. Ama ben öyle olmayacağını umuyorum. Yurt dışı bağlantıların kontrolsüz olmayacağını umuyorum. O anlamda hani biz ikinci dalga dediğimiz bir dalga, yani olguların sayısında hafif bir artış görürüz ama hastalığı kontrollü bir biçimde yaşarız. Çünkü şunu unutmayalım, artık bir solunum yolu virüsümüz oldu. Bu SARS-CoV-2 dediğimiz ve bu bizimle beraber devam edecek. Biz eğer bunu kontrollü bir biçimde tutabilirsek, influenza gibi, yani grip virüsü gibi, bununla beraber yaşamaya bir süre sonra alışacağız. O zaman da dalga değil de hani evet belirli sayıda bir hasta olacak, her zaman olacak, özellikle kış mevsiminde olacak. Biz de o hastaları tedavi edeceğiz. Bu şekilde devam eder. Ama özellikle kışa girdiğimizde o kontrolü elden kaçırırsak, birdenbire kontrolsüz bir duruma gelirsek, bizim bu Nisan ayının ortalarındaki birinci dalga gibi bir dalgayı yaşayabiliriz. Onun için yani şu anda hepimize görev düşüyor, tümümüze görev düşüyor. O kurallara uyarak yaşamaya alışacağız. Bunu yapmazsak ne yazık ki görünen köy kılavuz istemiyor. Yani şu anda İran'ın yaşadığını görüyoruz zaten.
Evet. Şimdi hocam bir de Beşeri İlaçlar Uluslararası Uyum Konseyi üyeliğine oy birliğiyle kabul edildi Türkiye, biliyorsunuz.
Hı hı.
Dolayısıyla biz bu 3 ay süresinde hem aşıyı konuştuk sizde hem de ilacı konuştuk. Acaba Türkiye için hangisi daha verimli ve şu aşamada hangisi daha uygun olur diye. Şimdi son durum ne? İlaç ve aşı konusundaki son durumundaki gelişmeleri sizden öğrenebilir miyiz? Hangi aşamadayız?
Aşı konusunda fazlar atlandı, insan deneme çalışmalarına başlandı ve birkaç grup, Çin ve Oxford grubu gerçekten önde gidiyor. Bir de Almanya'da bir grup var, onlar önde gidiyorlar. Şimdi büyük olasılıkla şunları bekliyoruz. Şimdi aşıyı yaptıktan sonra oluşan koruyucu proteinin, yani o antikorun belirli bir düzeyde ne kadar pozitif olarak devam edeceği çok önemli. Koruyuculuğun sürekli olabilmesi için. Şimdi sanırım bu deneme süreçleri de yapılacak. Yani ama gene de bu araştırmayı yapan kuruluşlar da en erken olarak 2021'i veriyorlar.
İlaç konusunda biraz daha farklı. Şimdi bir elimizde var olan ilaçları zaten kullanıyoruz. Çünkü bunlar geçmişte de vardı. Onların güvenilirlik çalışmaları yapılmıştı. Başka viral hastalıklar için kullanılabileceklerdi. Bunlar da denendi ve yani SARS-CoV-2'de denendi ve belirli oranda başarılı olduğu göründü. Şimdi bunları kullanıyoruz ama virüsün kendisine yönelik bir ilaç çalışmasının da minimum süresi gene 2021'in ikinci yarısını bulacaktır. O kadar da hızlı gitmeyecektir. O anlamda ben aşı çalışmalarına daha öncelik veriyorum. Yani aşıyı bulmamız durumunda salgını kontrol altına almak daha kolay olacak.
Şimdi yeni normal hayat nasıl ilerliyor ya da alışıyor muyuz diye soruyoruz ama biliyorsunuz daha öncesinden sokağa çıkma yasağı konulduğunda tabloya bir, bir buçuk hafta sonrasında yansıyordu hocam. Şimdi bu yeni normalleşme yansır mı?
Evet.
Tekrar bu tablodaki rakamların yükselişini görür müyüz? Tabii siz ilk başta yine tedbirler diyeceksiniz ama sizin öngörünüzle birlikte çok da iyimser olmadığınızı anlıyorum konuşmalarınızdan. Bu tablo bir sonraki haftada yükselişe geçer mi?
Şimdi bakın özellikle 31 Mayıs, 1 Haziran ve 2 Haziran tablosunu bir gözünüzün önüne getirin. Hani benim de tam karşımda şu anda rakamlar 800'lü rakamlar, hatta en son 2 Haziran'da 700'e indi. 789. Şimdi bunun yaklaşık bir hafta gerisine gidelim. Bir hafta önce ne vardı? 4 günlük sokağa çıkma kısıtlaması vardı, hem de 81 ilde. Şimdi 81 ilde olan sokağa çıkma kısıtlamasının yansıması bu şekilde. Şimdi hep beraber bir yaklaşık 10 gün sonraki, yani 1 Haziran'dan sonraki sonuçları değerlendireceğiz, göreceğiz. Bakanlık da büyük olasılıkla bunu izleyecek, takip edecek ve eğer olgu sayısında artış olursa ne yazık ki tekrar kısıtlamalar gelmeye başlayacak. Yani aslında sokağa çıkma kısıtlamaları gerçekten çok önemli. Şimdi virüsün insanlar arasındaki dolaşımını engelliyorsunuz siz, İnsan hareketliliğini ortadan kaldırdığınızda. Ve rakamlar da onu gösteriyor zaten. Çok net bir biçimde. Hatta ben size şunu söyleyeyim. 31 Mayıs'ta yapılan test sayısıyla saptanan olgu sayısı oranına baktığımızda %2,3.
Hı hı.
Bundan birkaç gün önce %4,5'tu. Yani 29 Mayıs'ta, 30 Mayıs'ta, 28 Mayıs'ta %4,5, 4,9'lar civarındaydı bu test sayısının pozitif olma oranı. Şimdi sonra takip ettiğimde ben %2'lere kadar düştü. Yani 2 Haziran'da %2 civarında neredeyse. Bu çok olumlu bir gelişme. Hani ama bu neyin yansıması? Bundan bir hafta önceki sokağa çıkma kısıtlamasının yansıması.
Şimdi kuralsız bir biçimde sokaklarda dolaşmaya başlarsak o zaman virüsün hareketliliğini de artıracağız anlamına gelir bu ki o zaman hasta sayıları da ve bu oranda doğal olarak yükselecek. Yani biz şu anda Sayın Bakan'ın da açıkladığı gibi R0'ı 1'in altına düşürdük. Büyük olasılıkla da özellikle son 2-3 gündür veya o sokağa çıkma kısıtlamalarıyla beraber belki de 0.50 civarına geldi bu R0 değeri. Ama virüs tekrar insan hareketliliğiyle beraber toplum içerisinde dolaşmaya başlarsa 1'in üzerine çıkabilir ki o zaman salgın kontrol altına alınmamış demektir. Virüs toplumda yayılıyor demektir. Yani tabii bu kötü senaryo biraz benim bu birkaç günde sokaklardaki gördüğüm durum nedeniyle böyle düşünüyorum. Umarım bu düzelir. Yani hani düzelmesini umuyorum. Ama şu 1-2 gün tabii sizlere çok görev düşüyor burada. Televizyonlara, medyaya, basın kuruluşlarına çok görev düşüyor. Yani insanları bu konuda uyarmak ve hatalı davranışları düzeltmek. İnsanların kendisine çok görev düşüyor. Yani ben örneğin maskesini yanlış takan birisini gördüğümde mutlaka uyarma gereği duyuyorum. Hani darılma, gücenme yok sonuçta, bir bulaşıcı hastalığın içindeyiz ve karşımdaki insan eğer maskesini düzgün kullanmıyorsa veya takmıyorsa o zaman ben onu uyaracağım ki o bulaşıcı hastalığın yayılmasını engelleyebileyim.
Evet. Hocam çok çok teşekkür ediyorum.